Dün gece el ayak çekilince kurdum mahkemeyi, yargıladım yüreğimi. Aklım hakim, vicdanım savcı, duygularım tanık, yüreğim sanık. Avukata gerek duymadık. Sordu hakim, nasıl seversin bunca zaman sen? Boyun büktü yürek, ah bir bilsen. Duygular kıpır kıpır söz istediler. Hakim bey, sevmek hangi yasada suç? Peki dedi hakim, vurdu tokmağı. Sevdiğin karşılık verdi mi bari? Yürek yine kırık, yine ezik. Ben karşılık için sevmedim ki.